Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Şöyle bir enerjileri güncelleyelim arkadaşlar. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz. Aynı zamanda 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirsiniz 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili kova burçları. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Mesaj sizler için, hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım yedilisi, çok güzel yıldız kartı ve değnek kraliçesi. Şimdi sevgili kova burçları, öncelikle yıldız kartı sizi kova burcunu temsil ediyor. Bu da gelmek istedi. Bu kartı da aldım. Yedili vadelerden bu yana çalıştığınız yerde bir belirsizlik enerjisi yaşıyor olabilirsiniz. Yani çok çabalıyorum, çok emek veriyorum ama bir türlü emeğimin karşılığını alamıyorum. Aynı zamanda tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama daha çok bir kadın enerjisi var. Yani sizinle uğraşmak isteyen, sizi manipüle etmek isteyen, sizin üzerinize orada güç kurmak isteyen bir kadın enerjisi var ve siz bu kişiye bu dönemde tabiri caizse haddinizi bildireceksiniz. Gücü, kontrolü kendi elinize alacaksınız. Kılıcası ve bu sorundan bir kılıç misali kurtulacaksınız. Dengeler oluşacak ve bu durumla ilgili şifalanma, iyileşme süreci var sevgili kova burçları. Bir kart daha çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Yani bu kişi sizi tabiri caizse ortamdan göndermek istemiş olabilir. Sizin üstünüzde bir güç kurmaya çalışmış olabilir. Konumunuzda gözü olmuş olabilir arkadaşlar. Ama bu kişi ardına bile bakmadan sizden uzaklaşacak ve sizinle arasındaki o mesafeyi korumayı tabiri caizse öğrenecek arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Adalet kartı, güneş, yıldız kartı üzerine güneş kartı geldi. Şimdi sevgili kovalar, öyle bir mutluluk, öyle bir mutluluk ki yani Burada oh be diyeceksiniz. Yani yıldız kartı üzerine kule, güneş kartı yani adalet kartı geldi. Kule kartı, denge kartı ve bunlar büyük arkana kartıdır. Şöyledir arkadaşlar. Büyük arkana kart daha çok hayatımızda büyük etkiler yaratacak, uzun süreli etkiler yaratacak enerjileri temsil eder ki bir de mahkeme kartı, o da büyük arkana kartıydı. Dest enerjisi ermiş kartı geldi. Şimdi üçüncü kişiler yüzünden evliliğiniz ya da daha çok bir evlilik enerjisi var. İlişkiniz bittiyse, hatta bununla ilgili bir hukuksal süreçteyseniz bu dönemde bu sorundan kurtulacaksınız, özgürleşeceksiniz. Aynı zamanda her ne kadar sizi üzdükleri kadar bir de sizden maddi bir beklenti içerisindelerse, yani hakkınız olanı sizden almak için çaba gösteriyorlarsa, bunun için size yıldırma politikaları uyguluyorlarsa arkadaşlar, sizin aleyhinize olabilecek durumlar yaratmaya çalışıyorlarsa bu durum, bu kişi ya da kişilerin oyunları kendi ayağına dolanacak. İlahi adalet tecelli ediyor. Sizi yıkan, sizi üzen, sizi yıpratan bu durumla ilgili şifalanma, iyileşme süreci var ve içsel huzuru derinden hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Burada aslında arkadaşlar bu yıkımın, bu bitişin sizin için nasıl ve ne kadar hayırlı olduğunu fark edeceksiniz. Hayatınızda büyük bir yükten kurtulacaksınız. Sizi hak etmeyen bir kişiden de kurtulmanın rahatlığını yaşayacaksınız. Yani çok emek vermişsiniz, çok çaba göstermişsiniz ama sadece nankörlük görmüşsünüz. Ve artık ermiş kartı enerjisinden çıkıyorsunuz. Ne olacak, nasıl bitecek, hakkımı alabilecek miyim? Yaptıkları yanlarına kar mı kalacak? Hep düşünmüşsünüz. Uykularınız kaçmış. Ama güneş kartı diyor ki, güneş sizin için yeniden doğacak. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili kova burçları için. Evet sevgili kovalar. Değnek sekizlisi, şeytan kartı, değnek altılısı, değnek onlusu ve Azize kartı. Son iki kart geldi. Tılsım ikilisi ve değnek ası. Şimdi sevgili kovalar, burada hak ettiğiniz başarıyı, hak ettiğiniz takdiri göreceğiniz bir dönem var. Yani değnek sekizlisiyle beraber özellikle de videoya denk geldiğiniz ilk 8 gün içerisinde işle ilgili, kariyerle ilgili, parayla ilgili beklediğiniz bir haber geliyor. Bu haberin uzaması şeytan kartıyla beraber sizi korkutmuş. Hatta bir hırs haline bile getirmiş olabilirsiniz. Ama Azize kartı diyor ki belirsizlikler, korkular bitiyor. Siz bir zafer elde edeceksiniz. Gelecek olan bir haber, gelecek olan bir nasip sizi büyük bir başarıya götürecek iş hayatınızda, kariyer hayatınızda. Bu çalıştığınız yerde terfi almak olabilir. Daha iyi bir firmada çalışmaya başlamak olabilir.
Hatta yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa bununla ilgili de olabilir. Çok düşünmüşsünüz, çok kafaya takmışsınız, çok karamsarlık çalıştırmışsınız ama artık değnek ası diyor ki beklediğiniz başlangıç geliyor. Ve tılsım ikilisi arkadaşlar Oğlak Burcu'nu temsil eder. Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden daha çok manevi bir destek alabilirsiniz. Yani hayatınızda öncelikleri belirleme, zaman yönetimi, iki ayrı durum arasında kararsızlık yaşıyorsanız, iki ayrı eğitim, iki ayrı iş, iki ayrı fikir gibi bununla ilgili de manevi bir destek alabilirsiniz. Şimdi tılsım dokuzlusu ve kupa altılısı. Evet, burada altılı vadelerden bu yana şimdi Başak Burcu baskın olmakla beraber yine bir toprak etkili kişi var. Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden maddi bir destek alabilirsiniz. Ve siz alacağınız bu maddi destek neticesinde bir hayalinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Hızlanma, hareketlilik ve kararlılık enerjisi var. Yani şartların, koşulların yeterli olmaması ya da gerektiği kadar olmaması sizi biraz pasifize etmiş olabilir. Bekletmeye almış olabilir bu niyetinizle ilgili ama artık bu dönemde harekete geçeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim ki burada bir hizmet alma enerjisi var. Eğer bir yatırım yapacaksanız, bir mal mülk alımı satımı yapacaksanız, yani bununla ilgili bir hizmet alacaksınız arkadaşlar. Su etkili bir kişiden olabilir. Akrep, yengeç, balık ama daha çok akrep etkisi var. Son iki kart daha çekelim. Kupa şövalyesi ve tılsım sekizlisi. Şimdi gündeminizde daha çok iş, kariyer, para konuları ve hayalinizi gerçekleştirmek adına atacağınız adımlar olacak. Kupa şövalyesi ve tılsım sekizlisi ile beraber çalışan kova burçları. Tabi bu bir eğitim kurumu da olabilir ama daha çok iş enerjisi verdi. Size karşı gizli duygular besleyen bir kişiden duygusal bir itiraf alabilirsiniz. Özellikle de su etkili, akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden ki daha çok balık burcu olabilir. Bu kişi sizi kazanmak, sizi hayatına almak için oldukça kararlı. Yani emek vermeye, çaba göstermeye kararlı. Aynı zamanda tılsım sekizlisiyle beraber ne istediğinin farkında, bilincinde bir insan. Yani size karşı duygularından emin olan bir kişi var ki duygularını dile getirmek isteyen. Şu kart da gelmek istedi arkadaşlar. Şunu da Kupa Prensi. Yani bu kişi arkadaşlar sizi hayatına almak için, sizi kazanmak için oldukça kararlı. Bu dönemde çok güzel bir duygusal itiraf alabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.